Aras Grup güvencesiyle Batıkent Turgut Özal Mahallesi'nde yepyeni bir yaşam başlıyor. Arissa Botanik. Kazandıran projelerin mimarı Arissa İnşaat imzasıyla Ankara'nın gözde semtlerinin başında yer alan Batıkent'te yükselecek olan Arissa Botanik, ismini aldığı botanik bahçe konseptiyle doğayla iç içe bir yaşamı şehrin merkezinde size sunuyor. Arsamız Çakırlar Göbeğe 1 dakika mesafede olup metro durağı, devlet hastanesi, alışveriş merkezleri gibi pek çok ulaşım ve sosyal ihtiyacın kolaylıkla karşılanacağı önemli bir lokasyonda yer almaktadır. Ayrıca Ankara'nın önemli iş ve sanayi merkezlerinden olan Ostim ve İvedik organize sanayi bölgelerine de oldukça yakındır. Böylesine merkezi bir konumun yanında huzur dolu, eşsiz bir doğa manzarası ve ormana nazır, önü kapanmaz cephesiyle huzur ve keyif dolu bir yaşamı sizlere sunmaktadır. Arissa Botanik 36 ayda tamamlanacaktır. Tamamı 145 metrekare ile 165 metrekare arasında planlanan ve 4+1 dairelerden oluşan Arissa Botanik, hayatınızın yatırım fırsatını ayağınıza getiriyor. Arissa Botanik, yatırım değeri kadar yaşayanlarına sunduğu konsept ve konforuyla da yaşam standartlarınızı yükseltecek bir proje. Toplam 4649 metrekare alan üzerinde 3000 metrekare peyzaj alanı ve çevresini saran orman manzarasıyla yeşile doyuracak olan Arissa Botanik, şehrin orta yerinde, trafik karmaşasının uzağında keyifli bir yaşam sunuyor. Arissa Botanik, açık ve kapalı otoparkı, sosyal alanları, açık ve kapalı fitness alanları, hamam saunası, yürüyüş parkurları, çocuk oyun parkları ve hayatınızı kolaylaştıracak pek çok donatısıyla ailenize mutlu bir yaşam sunmaya hazırlanıyor. 7/24 kameralı çevre güvenlik sistemi, kartlı araç ve yaya giriş çıkışı, uzman güvenlik ekibiyle ailenizin güvenliğinden endişe etmeyeceğiniz bir yaşam Arissa Botanik'te sizi bekliyor. Projenin tamamlanmasıyla en az 1 milyon 300 bin lira satış bedeline ulaşacak olan Arissa Botanik'in komşu projelerindeki 4+1 dairelerin bugünkü satış fiyatı minimum 1 milyon TL'dir. Şimdi topraktan projeye dahil olmanın avantajıyla çok karlı bir yatırım sizi bekliyor. Doğru bir yatırımın tam zamanı. Gelin siz de bu karlı yatırıma ortak olun. Arissa Botanik.